Ağam <laughs> eğlenir benimle. <laughs> ne eğlenmez? Şimdi Merkez Bankası bu aşamada ne yapabilir? Ortada bir yangın var. Bu yangın suya sönecek bir yangın değil. Petrol yangını bu. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Ne yapacak? Ben sana ne yaparım açıkçası? 10 milyar dolar sakladık satarım. Şaşırır millet. Hiç beklemedikleri bir hareket. Niye satıyor? Nasıl satıyor? Hani rezervi düşüktü falan derler. Demek ki rezervleri varmış diyecekler. Normal şartlarda. Düşer mi dolar o zaman? Mutlaka düşecek. Ama herkes diyecek ki biraz yavaş düşecekler. Merkez Bankası'nın pili bitecek diye bekleyecekler. Arkadan bir on milyar daha satın. Yirmi. Yetmedi bir on daha satın. Çin yavrusu gibi aldılar. Bak ben size söyleyeyim. Necmet Bey bu çok güzel. Olmaz mı? Olur niye olmasın? Buz gibi olur. Olmaz mı? Olmaz. Ich kann es nicht Es war ja Liebe hiç dann wie